Resmi kurumların raporları önemlidir. Biz gazeteciler için de ciddi bir kaynaktır. Ama şüphe uyandırıyorsa mutlaka araştırmak gerekir. Örneğin, vatandaş, uzun süredir TÜİK'in enflasyon verilerine inanmıyor. Çünkü halk her gün çarşı pazardaki etiketleri görüyor. Gazeteciler de, bizzat yaşayarak, görerek, yerinde yaptıkları araştırmalar, incelemeler ve tespitlerle en doğru bilgiye ulaşabilirler. Masa başında oturup, bir kurumun açıkladığı rakamları ya da bir kişinin verdiği bilgileri mutlak doğru kabul edip, süslü cümlelerle haber veya köşe yazısı yazanların sonu TÜİK gibi olur. Halkın nazarında hiçbir güvenleri kalmaz. Yıldız yıldız yıldız. Bakın konuyu nereye getireceğim. İl Sağlık Müdürlüğü, geçtiğimiz hafta ölçüm yaptığı Bursa'nın birçok bölgesindeki plajlar için oldukça olumlu bir tablo çizdi. Bursa sahillerinden güzel haber başlıkları gördük birçok mecrada. Ben ise, aynı gün Narlı'da kıyıdan çok temiz görünen denizin derinliklerinde ve sahile vuran sert dalgalarda tespit ettiğim acı tabloyu kaleme aldığım bir yazı yazdım. Başlığı da, Körfez'in kirliliğe isyan eden dalgaları şeklindeydi. Son cümlem de şöyleydi. Böyle devam edersek müsilajlı günler uzak değil. Yıldız yıldız yıldız. Olay nokta com nokta tr'deki yazımın üzerinden bir hafta geçmeden. ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü, Bilim iki gemisi ile sekiz bilim insanının katıldığı ve dört gün süren iki bin yirmi dört Marmara Denizi araştırmasının sonuçlarını açıkladı. Enstitünün müdür yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Yücel'in en çarpıcı cümlesi şuydu. Oksijen özellikle ilk otuz metreden sonra hipoksi eşiği dediğimiz, bir balığın giremeyeceği seviyede düşük. Marmara Denizi komada. Detaya girmeyeceğim ama devamında söyledikleri daha da korkunç. Yıldız yıldız yıldız. Gazetecilikte araştırmanın ne kadar önemli olduğu, şüphe yaratan bir durum varsa verilen bilgi ile yetinmemek gerektiği bir kez daha ortaya çıktı. ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü ile benim bir hafta önce yaptığım tespitler birebir uyuşuyor. Tespitlerime ilişkin detayları merak edenler, bir önceki yazımı okuyabilirler. Yıldız yıldız yıldız. Diyeceğim o ki, Marmara'da ve onun bir parçası olan Bursa sahillerindeki buzdağının görünen yüzü ile görünmeyen yüzü çok farklı. Gerçeği görmek isteyen deniz gözlüğünü ve şnorkeli takıp biraz açılsın. Ya da bir geminin kıyıya ulaştırdığı dalgaların rengine baksın. Nilüfer ve Karacabey gibi derelerden denize akan su temizlenmediği sürece de, bu acı gerçek değişmeyecek.